Sayın Bakanım, değerli başkanım, değerli başkanlarım, Memur Sen'in çok kıymetli üyeleri, çok kıymetli vatandaşlarımız, ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bazı şeyler vardır, hafızalarda yer alır, iyisiyle kötüsüyle, ama hakikaten Gazze'yi biz nereye koyacağız bunu çok da tarifleyemiyorum. Dolayısıyla bugün bunu hem hafızalara hem de kayıtlara geçirme anlamında çok önemli bir sergi var. Bu hadiselerin başladığı andan itibaren canını ortaya koyarak oradan bütün dünya insanlarını bilgilendirmek için, haber vermek için çalışan Anadolu Ajansı başta olmak üzere bütün gazetecilere de çok teşekkür ediyorum. Hayatını kaybetmiş olanlara Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi güçlü olmamız gerekir, bir olmamız gerekir, iri olmamız gerekir, diri olmamız gerekir ki e, bizim ülkemizle alakalı, bizim milletimizle alakalı e, tahayyülde bulunanlara çok onların hak ettiği şekilde cevapları verebilelim. Ben bu vesileyle Gazze'deki soykırımı ülkem adına, milletim adına elbette lanetliyorum. İnşallah en kısa zamanda akan kan sona ersin diyorum. Bu serginin de hafızalara kazınması anlamında çok önemli bir yer tuttuğu için emek verenlere, gayret sarf edenlere, hazırlayanlara, katılanlara, jüri üyelerimize teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.